Bu videoda Specificity ve Important e, kelimelerine, özelliklerine değineceğim. Arkadaşlar, daha önceki e, derslerde de söylemiştim. E, C S S'te önemli bir konu vardı, Specificity diye. Bu Specificity neydi? Öncelik anlamına geliyordu. Değil mi? Bir Specificity hiyerarşimiz vardı. Bunu şimdi şöyle örneklerle güzelce bir pekiştirmeye çalışalım. Önceki dersten kalan bir tane paragrafım var. Şu şekilde e, tasarımı mevcut. Ben örneğin arka plan rengini değiştirmek istiyorum. Şu an Blue Violet'tı ya. Ben bunu geliyorum. Şurada Blue Violet. Zaten direkt Blue Violet, şöyle başlayalım. Direkt Blue Violet şu an. Ben bunu daha farklı bir renk yapmak istiyorsam ne yapacağım? Buradakini değiştirebilirim. Şöyle bir yeşilimsi bir renk yaptım. Peki ben paragrafı burada Blue Violet yaparsam yarın öbür gün de gelir bir e, background, şöyle direkt yapalım. Renk diyelim. Yarın öbür günde bir class oluştururum. Bu class'ın da background color'ı örneğin aqua olur. Şimdi ben bu class'ı paragrafıma verirsem ne olacak? Yeşil renk mi kalacak? Aqua mı kalacak? Deneyelim. Bakın, aqua geldi. Neden? Çünkü specificity özelliğinde e, bakın burada da zaten direkt yazıyor. Selector specificity sıfır, bir, sıfır. Buraya bakalım. Bakın sıfır, sıfır, bir. Yani buradaki üç tane sayıdan şu en baştaki en büyüğü, bu ortanca, bu sonuncu. Burada büyük olan kazanıyor arkadaşlar. Bakın şimdi şuraya bakın. bir nerede? Burada. En sonda. Burada nerede? Ortada. O zaman bu kazanacak. Peki bunun üstü yok mu? Yani şuradaki biri nasıl etkiliyoruz? O zaman I D koyabilirim. Buna da renk I D diyelim. Background color böyle red yapayım. Gelip I D olarak bunu vereyim. Verebilir miyim? Verebilirim. Hangisi kazanacak? Tabii ki kırmızı kazanacak bu savaşı. Neden? Geliyorum üstüne. Bakın bu bir. Bu hepsinden daha da büyük arkadaşlar. Peki şöyle bir şey yapsaydım. Bizim inline C S S'imiz vardı. Ben gelip buraya bir style ile C S S eklersem. Background color şöyle black. Hangisi kazanacak? İşte burada da arkadaşlar inline C S S kazanıyor. Sıralama şu şekilde. Birinci sıralamamız, böyle açıklama satırları halinde yazalım. Birinci sıralama inline C S S arkadaşlar. İkinci sıralama I D'de. Üçüncü sıralama class'ta. Dördüncü sıralama ise element ismi ile seçmede. Örneğin H bir.
Veya burada paragraf yaptık, paragraf olsun. Sıralama bu şekilde arkadaşlar. Hangisini verirseniz bir diğerini ezebilir. Örneğin class verdiniz. Yarın öbür gün gidip I D verirseniz I D'deki özellikler geçerli olacaktır. Bunu burada e, göstermiş olayım sizlere. Bu şekilde bir hiyerarşi sıralaması var. Bir specificity sıralaması var. Bunun dışında biz bunları değiştirebiliyoruz. Örneğin ben buraya gelip aqua mı olsun istiyorum. Tamamen aqua, bir daha hiçbir şekilde bu ezilemesin, üstüne bir şey bunun geçemesin istiyorsam şöyle important kelimesini eklerim. Bakın, bakın aqua renge ulaşmış oldum. Bu important, ünlem important e, kelimesi şu anlama geliyor. Ben yapacağım işten eminim. Bir daha hiçbir şey bu e, şeyin üstüne geçemesin. Ben her zaman bu aqua renginin geçerli olmasını istiyorum. Bir daha I D de olur, inline C S S de olur. Bu rengi değiştiremesin, bu kodu değiştiremesin anlamına geliyor buradaki important. Eğer e, eminseniz bu işlem bir daha değişmeyecek, ileride de değişmeyecek diyorsanız important ekleyerek bu şekilde değişimlerin önüne geçebilirsiniz. Peki ben buna da important eklersem kaydettiğimde yine specificity özelliği geldi, baktı, bununki sıfır bir, tamam important ama bununki bir sıfır ama bu da important. Bu daha büyük olduğu için bunun important kısmını kabul etmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde de e, C S S'te specificity ve important kavramlarını da bitirmiş olduk.